Aslında sen doğru olanı yaptın. Seni kendimden uzaklaştırmıştım. Senin mutluluğunu yok ettim. Sen de yeni mutluluk buldun. Aferin. Aferin Tombiş. Aferin. Ama lütfen, lütfen şunu söyle bana. Madem sen Delhi'deydin, bir kere, bir kere beni görmeye gelebilirdin. Benim için değil, kendi mutluluğunu söylemek için. Ben nerede yaşadığını bilmiyordum. Ama sen adresimi biliyordun. Yanıma gelip benimle kavga edebilirdin, hesap sorabilirdin, beni cezalandırabilirdin. Çocuklar gibi beni bisikletle dolaştırabilirdin. Hayali gitar çalıp konser verebilirdin. 5 ay seni o evde bekledim ben. Belki yolu unutmuşsundur. Bir gün gelirsin diye bekledim. Ama sen yolunu tamamen değiştirmişsin. Yeni bir hayat eşi bulmuşsun. Biliyor musun? Bugün seni gördüğümde hiç hissetmediğim bir huzur hissetmiştim. Kaybettiğim huzurumu. Seni bir kere görmem bana tekrar yaşama isteği verdi. Ama sen zehirlisin. Sen başka birine aitsin. Keşke, keşke senin evliliğinde benim evliliğim gibi göstermelik olsaydı.
Alındaki sindur bir kadının gururudur derdin. Ama onu yakıp kül ettin sen. Sen benim için yoksun. Senden nefret ediyorum Tombiş. Senden nefret ediyorum Dört Göz. Nefret ediyorum. Nefret ediyorum.
Nefret ettiğini biliyorum. Benden çok nefret ediyorsun. Nedense bir kere yanıma gelip gözyaşlarımı silmeni istiyorum senden. Bir kere bana sarıl. Bir kere sarıl. Lütfen.
Tombiş. Tombiş. Hayır. Tombiş. Hayır Tombiş. Ben üzgünüm Tombiş. Affet beni.
Anne, Uyurken Raki'ye sarılman iyi olmuş. Umarım Cookie'mi çalan o adam da aynını yapmıştır. İkisi birbirini çok özlemiştir çünkü. Anne, merak etme. Babamın odasına gidiyorum. Saat 10'da dönerim.
Saat 11. 11.30'da buluşuruz. Tamam.
Kiara senin olduğunu söyledi. Nerede o?
Nerede olduğunu biliyorum.
Nerede?
Aşağıda.
Neden indi ki?
Siz evrakı hazırlayın. Sorunsuz olmasını istiyorum, tamam mı?
Teyzen yanında mı peki?
Hayır. Yalnız gitti. Merak etme, benden izin aldım.
Neden yalnız gitmesine izin verdin?
Bütün evrakı e-postayla bana yollayın. Okuyacağım. Sorun yoksa gelip imzalarım, tamam mı? Toplantı biter. Güzel.
Bunu nasıl yaparsın? Burası bakıcıların olduğu evimiz değil. Otel burası. Buraya bir sürü yabancı gelirken sen... Her gün haberlerde çocuk kaçırılma olaylarını görüyoruz. Sen onu yalnız yolluyorsun. Bunu nasıl...
Pragya, ben sizi arayacağım. Dinle. O akıllı bir kız, ona bir şey olmaz.
Akıllı mı? O daha çocuk. Kendine bakamaz ki. Bu yüzden sen... Ben gidip bakarım.
Ya ben çok hata yapmaya başladım ya da Pragya beni boşuna azarlamaya başladı. Eskiden de beni azarlardı. Ama artık çok kolay kızıyor. O kendini beğenmişle tanıştığımdan beri neler oluyor anlamıyorum. Her şey ters gitmeye başladı.
Çocuk aktiviteleri.
Aliye'ye bugünkü planı sor.
Tamam.
Ben buradayım.
Pekala.
Abim hala bana kızgın mı? Onu karşıladım ama cevap vermedi.
Olabilir. Ama bence başka bir şey var. Önemli bir şey.
Anlamadım. Bununla ne kastettin? Ben önemli değil miyim?
Önemlisin. Ama senden daha önemli bir şey olabilir. Onun önemli şeyleri paylaşmadığını sen de iyi bilirsin.
Prab,
Geliyorum. Efendim abi.
bu toplantı nerede?
Aa, ben onları arayıp nerede olduklarını sorabilirim.
Nasıl yani? Daha gelmediler mi?
Hayır, geldiler. Yani hangi katta olduklarını öğreneyim. Hemen dönerim.
Dünden beri kötüsün. Ne olduğunu söylemeyecek misin?
Biz 7 yıldır evliyiz. Sadece karısı olduğum için onu savunduğumu sakın düşünmeyin.
Sorma çünkü cevabım yok.
Bakar mısınız? Aktivitelere katılmak istiyorum.
Öyle mi? Hangi aktiviteye peki?
Hangileri var?
Akıllı şey. Burada bilardo, badminton, bisiklet, paten ve...
Burada paten mi var?
<laughs> Evet.
Paten kaymak istiyorum. Ne zaman geleyim?
Yarım saat sonra.
Lütfen adımı ve oda numaramı yazın.
Tamam. Ama ailen nerede?
Onlar kaymasını bilmiyor.
Paten kaymaları için değil. Formu imzalamaları gerek. Çünkü kızlarının ne yaptığını bilmeleri gerekiyor. Unutma bunu, tamam mı? Yarım saati geçerse kimseyi alamayız. Bu yüzden hemen git ve aileni getir.
Tamam, hemen getireyim.
Resepsiyon.
Efendim, 1005 numaralı odayı arar mısınız?
Evet. Evet tabii. Evet, çalıyor.
Evet.
Baba, benim. Lütfen hemen aktivite alanına gelir misin? Paten kaymak istiyorum ama form imzalamalıymışsın.
Yo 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 prenses. Lütfen sen yukarı gel. Anne aşağı inmene izin vermeme çok kızdı çünkü.
Olmaz baba, sen aşağı in yoksa paten kayamayacağım.
Hayır prenses, şu anda çok önemli bir video konferans konuşması için bekliyorum, biliyor musun? Annen bugün beni resmen azarladı kızım.
Öyle mi?
Evet. Ve bak, eğer bana ceza vermesini istemiyorsan lütfen hemen yukarı gel.
Peki baba. Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Bebek hırsızı.
Tamam, ben toplantı salonu müsait mi diye bir bakayım.
Biz mi bakacağız?
Bir şirket toplantısı vardı ama şimdiye bitmiştir. Ben hemen bakarım.
Ben buraya dolaşmaya gelmedim.
Tamam sen otur. Biz Alya ile gidip bakarız. Gel Alya.
Merhaba prenses, nasılsın? Bu ne güzel sürpriz.
Nasıl olduğundan sana ne acaba?
Oo, kızgınsın.
Sen bebeğimi çaldın. Öfkeyle bir şey yapmadığım için teşekkür etmelisin bence.
Peki. Ben... Tabii ya, bebeklerinden biri bende.
Cookie.
Cookie kim?
Onun adı.
Adı çok güzelmiş.
Sadece adım mı güzel? Bebeğim güzel değil mi?
Bebeğin kesinlikle harika, muhteşem. Hı? Oldu mu? Tamam mı?
Onu sevdin mi?
Evet. Muah. Çok iyi bebek.
Demek onu çok sevdin. Bu yüzden onu bana geri vermek istemiyorsun ama ben Cookie'mi geri istiyorum. Bebek hırsızı.
Ne?
Hırsız mı? Bebeğini ben çalmadım. Sen onu arabamda unutmuşsun. Hırsızmış.
Ama şimdi istiyorum. Hadi Cookie'mi bana geri ver.
Geri mi? Onu sana veririm. Ama şu anda yanımda değil çünkü evde. Şöyle yapalım, bir daha bu otele geldiğimde Cookie'yi de getireyim, ha? Tamam mı?
Kabul et. Cookie'yi bir gün daha tutmak istiyorsun işte.
Evet, Cookie'yi çok sevdim. Bu yüzden bir gün daha kalmasını istiyorum.
Cookie ile bir gün için bana bir iyilik yapman gerek. Büyük bir şey değil.
Neymiş peki?
Bir günlüğüne babam olman gerekiyor.
Baban mı?
Ben bir tane aktiviteye katılmak istiyorum ama gelmedi. Formu imzalaması gerekiyormuş. Sadece yarım saat kaldı. Eğer sen imzalarsan
Aa, anladım.
yapacak mısın?
İmzalarım ama bir şartım var.
Ne?
Sen bana bir kere baba diyeceksin.
Neden olmasın?
Teşekkür ederim.
Neden şimdi ettin? Dediğimde teşekkür et.
Tamam.
Babs. Gerçek babama baba diyorum. Sana da Babs diyeceğim. Ne oldu, beğenmedin mi? Tamam, baba. Eğer annem benim sahte babam olduğunu öğrenirse bana çok kızar. Bu ikinci öpücüğün sebebi anneme senden babam gibi davranmanı istediğimi söylememen için. Hı? Eğer yakalanırsak bir şey söylemeyeceksin.
Tamam.
Söz veriyor musun?
Söz veriyorum.
Hı.
Annene şey olduğumu söylemeyeceğim. Babs. Hı? Baban olduğumu.
Tamam.
Senin de kızım.
Formu imzalamaya gidelim mi baba? Cookiem beni çok özlemiştir.
Evet, ben de seni özledim. Hadi.
Kiara!
Ay Pragya. Bak biliyor musun bu sabah otel kahvaltısı bir harika. Hadi gel yiyelim.
Sen Kiara'yı gördün mü?
Hayır ama buradadır.
Hayır yok, her yere baktım. Oyun odasında da yok. Sevdiği çikolatacıda da değil. Kim bilir nereye gitti.
Resepsiyona sordun mu?
Hayır. Oraya bakmadım da neden resepsiyona gitsin ki? Bilemiyorum. Bana haber vermeden bir yere gitmezdi. Çok korktum.
Hayır, hayır korkma. Onu buluruz, merak etme. Hadi gel bakalım ona. Ay Kiara.
Merhaba.
Merhaba.
Efendim işte babam.
Kızınız çok tatlıymış.
Ya, öyledir.
Ya.
Nereyi imzalamam gerek?
Burayı. İsminizi yazıp imzalamanız gerekiyor.
Peki.
Şimdi paten kayabilir miyim?
Ne? Bunlar paten için miydi? Paten kayıp kemiklerini mi kırmak istiyorsun? Saklambaç gibi bir şey oynasana. Pateni ne yapacaksın? Boş işler bunlar. Ne yapıyorsun?
Çok ilgili bir babasınız.
Yeni baba ondan.
Ne?
Yani biz bu otelde yeniyiz. Değil mi Babs?
Babs. Tabii.
Kiara?
Kiara.
Anne, telefonun nerede biliyor musun? King bir numara istiyor. O da telefonumdaydı.
Bende değil ki. Aa, Kiara da olmalı. Telefonunda oyun oynuyordu.
Ama şarj etmek için ondan almıştın.
Telefonu şarj ettim ama nereye koyduğumu hatırlamıyorum.
Anne, hemen hatırla yoksa King çok kızacak.
Teyze şöyle yapalım. Sen odana gidip Tarun'un telefonunu bul. Ben de Kiara'yı bulayım.
Ne oldu? Kiara nerede?
Bilmiyorum Tarun. Arıyoruz ama bulamadık. Sen Tarun'la birlikte gidip telefonunu bul. Ben onu bulurum.
Ama kızım.
Merak etme teyze. Ben buradayım. Siz gidin, ben Kiara'yı bulayım.
Peki gel telefonunu bulalım hadi gel.
Affedersiniz. Kızım Kiara'yı gördünüz mü acaba?
Saçında bir topuz ve örgüler olan kız mı?
Aa, evet, evet o.
Onu aslında aktivite masasına giderken görmüştüm. Belki oradadır.
Ah, çok sağ olun.
Bence oraya gitmemelisin.
Bence gitmem gerek. Çünkü ben bir şampiyonum. Ve arkadaşlarım bana hızlı ve zarif kaydığımı söylerler.
Gerçekten mi?
Evet.
Tombiş?
Evet.
Vay canına. Evet derken ne kadar tatlı göründün.
Telefonun çalıyor.
Evet.
Yeni mi?
Evet, dün diğerini suya düşürdüm.
Aa, ondan.
Ne ondan?
Seni aramaya çalışmıştım.
Beni mi aradın?
Evet.
Kim açtı?
Önce telefonunu aç, çok sinir oldum.
Sinir almışmış. <laughs> Alo?
Abi, 10. kattaki salona gel.
Tamam.
Aa, beyler, geliyor, gidelim.
Lütfen ona dikkat edin ve güvenlik ekipmanları verin, tamam mı?
Peki efendim.
Tamam tatlım, görüşürüz.
Güle güle. Ben de gitmeliyim. Ama bir daha geldiğinde Cookie'mi de getir.
Kiara! Kiara! Kiara ne yapıyorsun burada? Nereye kayboldun sen böyle?
Aktivitelere bakmaya geldim anne.
Bana haber vermeden gitmeyeceksin demedim mi ben sana?
Ama anne.
Hayır. Ne kadar korktuğumu biliyor musun sen?
Anne beni dinle.
Dinlemeyeceğim ve bir daha bunu yaparsan seninle hiç konuşmam.
Anne uyuyordum.
Uyandırsaydın... Senin yüzünden işimi yapamadım. Bak müşteri arıyor. Bekle burada. Alo? Aa, evet Bay Sharma, o kontrat...
Burada kalırsam annem geri döndüğünde yine bana bağırır. Şimdi ancak babam beni kurtarabilir. Efendim ben odama gidiyorum, tamam mı? Anneme söylersiniz.
Peki. Peki Bay Sharma, ben üzgünüm. Kiara? Kiara!
Odaya çıkacağını söyledi. Sanırım sizden korktu. Size haber vermemi istedi.
Ah şu kız.
Sizden korkuyor. Ama babasıyla çok rahat konuşuyor. Az önce babası buradaydı. Aktivite formlarını imzaladı. Ben de gördüm.
Hayır. Siz yanılıyorsunuz. Kiara'nın babası odada.
Hayır efendim, buradaydı. Formu karşımda imzaladı.
Bana formu gösterebilir misiniz?
İşte imzası efendim.
Teşekkürler.
Ay benim.
Aa, hey! Aa, durun, durun. Durun, yardım edeyim size.
İyi misiniz?
Paketi aldığın için teşekkür ederim. Bugün evlilik yıl dönümümüz. Bu hediyeyi kocama almıştım. Tanrı da sana hayatının en güzel hediyesini versin kızım. Yıllardır beklediğin şeyi hemen verir umut ederim. Sağ ol kızım. Tanrı da sana hayatının en güzel hediyesini versin kızım. Yıllardır beklediğin şeyi hemen verir umut ederim.
Evet, yoldayım. Ne oldu? Yine mi başın dertte?
Evet, başım belada. Annemi dinlemem gerekirdi.
Hep böyle yapıyorsun. Sen anneni hiç dinlemiyorsun. Sana yabancıları öpmemeni söylemişti. Yine de sen beni öptün. Hatırlıyor musun? Hı?
Yarı arkadaşımı öpmemi yasaklamadı da.
Yarı arkadaş mı?
Evet, sen %50 arkadaşımsın.
Eğer %50 arkadaşınsam diğer %50'm nedir?
%50 hırsız. Eğer bebeğimi bana geri verirsen %100 arkadaşım olursun.
Tamam. %50 arkadaşınsam sana %50 yani yarım yardım ederim.
Yarım yardım mı?
Ben annene sana az bağırmasını söyleyebilirim. Benim sözümü dinleyecektir.
Rüyanda görürsün. Daha annemle tanışmadın. Tatlıdır ama kızdığında ateş gibi olur.
Heh.
Öğretmenlerden daha katıdır. Yetişkinler bile ceza vermesinden korkarlar. Sen bebek hırsızısın. Senin korkman gerek.
Alo, kızgın kuş. Ben anneni idare edebilirim. Tamam mı?
Kalsın. Eğer seni azarlarsa bebek gibi ağlarsın.
Heh. <laughs> Ağlamak mı? Ben mi?
Demek özgüvenliyiz.
Sen beni ona götür.
Tamam.
Alo? Evet, geliyorum. Tamam. Onu sonra görürüm. Şimdi gitmeliyim, hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.